Merhabalar, Arzu Cengiz ile Yaşamın Renklerine hoş geldin. Birinci podcast'te birlikteyiz. Nefes hayat demektir. Sağlığımız için en önemli hayati unsur elbette doğru nefes alıp vermektir. Doğru nefes alıp vererek diyafram kasımızı çalıştırırız. Yani karın nefesi alırız. Karnımızdan alıp verdiğimiz nefeslerle doğru nefes alıp veririz çünkü ciğerlerin tamamını tam kapasiteyle kullanmış oluruz. Küçük yaşlarda uyguladığımız doğru nefesi zaman ilerledikçe unuturuz. Bunun yerine sığ nefes alıp vermeyi bırakırız. Sığ nefes almak, stres dönemlerinde nefesin tutulmasıyla alakalı bilinçsiz, zamanla alışkanlık haline gelen öğrenilmiş bir davranışa döner. Stres dönemlerinde beden gerilir ve böylece nefeste sadece ciğerlerin alt kısmını dolduracak kadar az miktarda olur. Kısaca sığ nefes buna bağlı olarak beden gerginliğinin bir sonucu olarak oluşur ve zamanla alışkanlığa dönüşür. Sığ nefes alma beden ve zihin sağlığımız için olumsuz etkilere neden olur ve zamanla alışkanlık haline gelen sığ nefes alma verme bir kısır döngü haline gelir. Bu döngü az oksijen alımından kaynaklanan bedendeki hayat enerjisinin azalmasına yol açar ve bazı rahatsızlıkları da davetiye çıkartır. Beden, bedenimize yeteri kadar oksijen almamaktan dolayı olumsuz yönde etkilenen ilk organımız da beyindir. Beyin yeterli oksijen almadığında yorgunluk, stres, hareketlerimizde yavaşlama, uyuklama ve düşünce faaliyetlerinde zorluklar başlar. Hatta bazı baş ağrıları bundan dolayıdır. Bol oksijen almak baş ağrılarına iyi gelir. Bizler gün içinde yeteri kadar oksijen alamadığımızda kozmik hayat enerjisini yeteri kadar alamamış oluyoruz. Doğru nefes dediğimiz karın nefesini karnımıza nefes almak, yani nefesi karna kadar indirmek değildir sadece. Akciğerlerin tamamını alt kısımlarından üst kısımlarıyla birlikte oksijenle doldurmak demektir. Böyle bir nefes alma biçimiyle sadece göğüs kafesi değil, aynı zamanda karın kasları nefes alıp verirken yükselir ve alçalır. Yavaş, derinden ve düzenli nefes almak ciğerlerimizdeki kirli havanın tamamen dışarı çıkmasını sağlar. Aksi durumda ise ciğerlerimizde alt kısımlarında gittikçe kirlenen havayı devamlı olarak tutmuş oluruz.
Karından nefes alıp vermek unutulmuş ya da önemsenmemiş olduğundan dolayı onu tekrar bir alışkanlık haline getirene kadar günde en az üç dakikanı ayırmalısın. Sığ nefes alıp verdiğimizi fark ettiğimizde tekrar derin nefesler almaya ve yavaşça vermeye doğru kendimizi yönlendirmeliyiz. Özellikle stres dönemlerinde karından nefes almak vermek kişinin stres ve gerginliğini azaltır ve önler. Böylece stres tepkisinin oluşmasına engel olur, bedenimize rahatsızlıklara karşı direnç kazanmasını sağlarız. Hayat enerjisini daha fazla kullanmak için nefes farkındalığı geliştirmeliyiz. Bedensel ve zihinsel yorgunluk hissettiğimizde nefesimize odaklanır, derin nefesler alıp vererek enerjimizin değiştiğini fark edebiliriz. Nefes farkındalığı için nefesimizi gözlemlemek gerekir. Sağlıklı bir beden, dinamik bir zihin, gülümseyen, ışıldayan bir cilt için nefesimizi gözlemlemeliyiz. Şimdi birlikte yapacağımız nefes terapiyle sıkışmış duygulardan, negatif enerjilerden arınmak ve nefesimizi sakinleştirmeye çalışacağız. Nefes terapiyle hem fiziksel travmalardan hem de duygusal travmalardan özgürleşmek mümkün olabilir. Travmalarımız azaldığında sevgi frekansı ve huzuru daha çok deneyimler ve daha sağlıklı, hayat enerjisi yüksek bir yaşam yaşayabiliriz. Şimdi rahat bir şekilde otur ve gözlerini kapat. Sırtın dik, dikkatin nefesinde. Burnundan alıp verdiğin nefeslerle bedenin gevşemesine izin ver. Nefes al ve ver. Rahatlıyor ve gevşiyorsun. Tekrar et. Nefes al ve ver. Rahatla ve gevşe. Burnundan aldığın nefesin karna doğru indiğini ve genişlediğini hisset. Ve tekrar etmeye devam et. Nefes al ve ver. Rahatlıyor ve gevşiyorsun. Tüm dikkatin nefesinde ve bedeninde. Nefes aldığında genişleyen karnına ve verdiğinde rahatladığını hisset. Kendini gözlemle. Şimdi burnundan aldığın nefesi karnına çek ve genişlesin. Tıpkı balon gibi. Nefes almaya devam et. Göğüs kafesin genişliyor. Göğsün üst kısmına doğru genişliyorsun. Aşağıdan yukarıya doğru genişliyorsun ve tut nefesi.
Şimdi yavaşça nefesini verirken göğüs kafesinden başla, karnından nefesi boşaltıyorsun. Tamamen ver nefesi. Nefesi verirken karın kaslarını içeriye doğru çek. Tüm havayı boşalt. Nefes tamamen verdiğinden emin olunca tekrar nefes al. Karnına çek. Nefese genişle. Yukarıya doğru genişle. Karın hareketlerini hisset ve yavaşça ver. Tıpkı gövden bardak gibi aşağıdan yukarıya doğru dolduğunu ve yukarıdan aşağıya boşaldığını imgele, hayal et ve hisset. Ve tekrar etmeye devam et. Nefes al, genişle, yukarıya kadar genişlediğini hisset. Tut nefesini ve yavaşça ver. Göğüs kafesini aşağıya doğru karnını çek içine. Tamamen nefesini boşaldığından emin ol. Ve bunu yapmaya devam et. Zihnine düşünceler gelebilir. Hiç umursamadan nefesine devam ediyorsun. Tüm dikkatin nefesinde ve bedeninde. Giderek rahatladığını ve gevşediğini hisset. Tekrar nefesine dön. Nefes al. Karnına doğru genişle ve yukarıya doğru genişle ve tut. Yukarıdan aşağıya doğru vermeye başla. Ver ve karnından nefesi tamamen boşalt. Karnını içeriye çek. Çekmeye devam et ve nefesi tamamen verdiğini hisset. Ve bekle. Ve tekrar al. Bunu yapmaya devam et.